Keşke arkadaşlarım da gelseydi, birlikte oynasaydık. Hello Kitty oyuncak içecek otomatını açalım bakalım nasılmış. Buradan bir içecek alıyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Ve işte buraya atıyoruz. İçine mavi içecek attığımıza göre buna basıyoruz. İçeceğimiz hazır. İçeceğimiz bittikten sonra ise Hello Kitty çöp kovasına atıyoruz. Mete arkadaşı Niloya için çok güzel bir hediye alıyor. Arkadaşlar, Niloya için bir hediye aldım. Bakın, Hello Kitty'li bir içecek makinesi. Sizce Niloya bunu beğenir mi? Siz beğendiniz mi? Yorumlarda yazar mısınız? Hadi şimdi onu Niloya'ya götürelim. Niloya, Niloya, neredesin? Buradayım Mete, ne oldu? Neredesin? Gel gel bak, senin için bir hediyem var. Ne? Hediye mi? Hediyelere bayılırım Mete. Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Dur dur, daha görmedin hediyemi. Bakalım beğenecek misin? Bak, bir oyuncak içecek makinesi. Ay inanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Ne kadar şirin, hem de Hello Kitty'li. İnanamıyorum. Hadi hemen açalım Mete. Tamam. Kutumuzu açmaya başlayalım. Hello Kitty oyuncak içecek makinesi. Burada da nasıl oynayacağımızın şekillerle resmi var. Oyuncak pembe paralar. Hepsi de yüzlük. Arkası da çiçekli. Hello Kitty oyuncak makinemizi birazcık tanıyalım. Bakar mısınız, çok şirin. Renkleri de çok tatlı, pembe ve kırmızı ağırlıklarında. Burada içecekler var içinde. Burada da tuşları var. Elmalı içecek isterseniz buraya, portakallı isterseniz buraya ve sıcak bir içecek isterseniz bu tuşa basıyorsunuz. Ve fiyatları da yazıyor. Hepsinin fiyatı yüz para birimi. İşte burası kredi kartı takma yeri. Şurada da minicik tatlı bir kredi kartımız var. Hem de Hello Kitty'li. Bu şekilde buraya takabiliyoruz.
Burada da gördüğünüz gibi bozuk paralarımız var. Hepsi de yüz para birimi. Onları da şuradan atıyoruz. Burada da içeceklerimiz var. Burası boşaldığında yenilerini yerleştireceğiz. İşte bu gördüğünüz Hello Kitty bardağa benziyor değil mi? Ama değil. Bu bir çöp kovası. İçeceğimiz bitince buraya atacağız. Çöplerimizi yerlere atmıyoruz değil mi? E bu güzel oyuncağı açtığımıza göre içim yandı yahu. İçecek bir şeyler versene Niloya. E tamam Mete, ne istiyorsun? Elmalı mı, portakallı mı? Hmm, elmalı istiyorum. Elmalıyı çok severim ben. O zaman seni biraz bekleteceğim Mete. Öncelikle içecek makinesinin içine yeni içecekler doldurmalıyım. Sen elmalı istemiştin. Elmalı yerleştirelim. Portakallı da atalım. Lazım olur. Kapağını kapattık. E şimdi senin para vermen gerekiyor Mete. Hı? Para mı? Tamam tamam. Buraya koymuştum paramı. Bak yüz para birimi. Hadi bakalım. Açıyorum, çok heyecanlıyım. Şimdi de tuşa basabilirsin. Evet, şimdi tuşa basmam gerekiyor. Çok heyecanlıyım. Elma tuşuna basalım birlikte. İşte burada. Yaşasın yaşasın, içeceğim geldi. Çok da susamıştım. Oo, çok güzel. Bir hüpleteyim şu Hello Kitty'li elmalı içeceği. Hmm, çok lezzetliymiş Niloya, sen de denemelisin. Dur çöpümü atayım, çöpümü yerlere atmayayım. Neredeydi şu çöp tenekesi? Heh, burada. İşte attım. Çevremizi koruyalım değil mi? Ay süper oyuncakmış bu Mete ya. Şimdi ben de içmek istiyorum bir şeyler. Ben de portakallı istiyorum. Portakalı çok severim. Portakallı istiyorsam ne yapmam gerekiyordu? Hmm, bakalım bu elmalı, bu değil. Heh, portakallı. Portakallı içeceğimizi makinemizin içine yerleştirmemiz gerekiyor. İşte böyle. Bakın içine gitti. Kapattık. Şimdi para vereceğim ama kredi kartı kullanmak istiyorum ben. Para değil. İşte kredi kartımız da burada. İşte buraya takıyoruz. Taktık. Şimdi portakal tuşuna basalım. İşte burada portakal tuşu. Yaşasın, portakallı içeceğim geldi. Bir güzel içeyim şimdi onu.
Hmm, çok lezzetli, vitamin dolu bir içecek bu. Gerçek portakal suyu. Tabii ki ben de biten şişeyi çöp kovasına atmak istiyorum. Hatta bu çöp kovasında sadece böyle kutular atılıyor. Başka bir şey karıştırmıyoruz. Tospik'im, sen de mi merak ettin bu oyuncak makineyi? Hadi sana da bir içecek hazırlayayım ben. Hmm, şu mavi olandan koyalım bu sefer. İçine atıyoruz. İşte gitti. Kapatalım. Tospik için ben atacağım para. Hop, attık. Şimdi de mavi koyduk içine. Maviye basıyoruz. Harika. İç bakalım Tospik'im. Afiyet olsun. Hmm, çok lezzetli değil mi? Tospik atamayacağına göre onun çöpünü de ben atayım. Bu yeni oyuncağımızı beğendiniz mi arkadaşlar? Cevaplarınızı yorumlarınızda bekliyorum. Keşke arkadaşlarım da gelseydi, birlikte oynasaydık. Aa Mete, arkadaşımız Pepee'ye haber verelim mi? Kardeşiyle bebeğiyle gelsin ve biz de onlara içecek ikram edelim. Hadi haber verelim onlara. O zaman ben hemen arıyorum Barbie cep telefonuyla Pepee'yi. Ah, telefon çalıyor. Alo Mete, ne oldu? Alo, alo Pepee. Müsaitseniz bizimle oynamaya gelsenize. Tamam Mete, geliyoruz. He, müsaitim tabii tabii. Gelebilirim hı hı. Bebeği de alayım. Tamam, bay bay. Abiş, abiş nereye gidiyoruz ya? Nereye gidiyoruz abiş? Niloyalara gidiyoruz tatlım, hadi gel gidelim. Tamam abiş. Oo, hayırdır çocuklar, yeni oyuncak mı var? Gel gel Mete, yeni oyuncak var, size içecek ikram edeyim. Aa, nasıl bir şeymiş bakalım. İçecek otomatı mı bu? Hmm, hem de Hello Kitty'li. Çok güzelmiş. Ay, ben Hello Kitty'yi çok seviyorum, çok seviyorum. Aa, elmalı istiyorum ben. Ben de portakallı istiyorum. Aa, çok güzel, çok güzel. Aa, bir bakayım. Çöpümüz çok dolmuş Mete. Çöpe atar mısın onları büyük konteynera? Tabii ki atarım Niloya. Götüreyim ben onu şöyle. Gideyim büyük konteynere atayım mahalledeki.
Attım. Artık çöpümüz temiz. Getiriyorum. Çok teşekkür ederim Mete, çok naziksin. Pepee, Bebe, size öncelikle oyuncak para vermem gerekiyor. Bu oyuncak otomatı kullanmanız için. Evet, birer içecek için birer yüz para veriyorum. Oyuncak para. Alın bakalım. Şimdi içeceklerinizi alabilirsiniz. Önce içeceklerimizi otomata yerleştirelim. Ya ben de bir sıcak içecek çekti canım. Öncelikle kendime mavi bir içecek koyayım şuraya. Bebe, sen neyi seçmiştin? Elmalı elmalı, hemen de unuttun Niloya. Birazcık unutmuş olabilirim, evet. Elmalı burada. Atalım. Sen neli istemiştin Pepee ya? Ben de portakal demiştim Niloya. Tamam, portakal portakal. İşte burada. Kapağımızı kapatalım. Önce ben para atıyorum. Size de göstermiş olayım arkadaşlar. Hop. Ve buraya tuşa basıyorum. Bakın, mavi içecek için bu tuşa basıyoruz. İşte içeceğim geldi. Ben bunu içerken güzel güzel. Şimdi siz de alın içeceklerinizi. Bebeciğim, önce sen al. Çok naziksin abiş. Tamam. Param da gelsin. Buraya atıyorduk. Sonra ne istiyorsak ona basıyorduk. Ben elmalı istedim. O zaman elma tuşuna basmalıyım. İşte içeceğim geldi. Ne kadar eğlenceliymiş bu böyle. Oh, kapağını da açtık. Şimdi içeyim bir güzel. Hmm, elmayı da çok severim. Taze sıkılmış elma suyu. Bebe de içeceğini içerken ben de şimdi portakallı içeceğimi alayım. Parayı atıyoruz. Ve tuşa basıyoruz. Ben portakallı istediğime göre buna basıyorum. Hop. Oo, geldi geldi geldi, yaşasın. Şu kapak açma sesine de bayılıyorum. Hop, kapağı da açıldı. Hmm, taze portakal suyu. Çok lezzetli, çok lezzetli. Ee, ben de çöpleri toplayayım bari. Niloya, bitti mi içeceğin? Bitti bitti içeceğim. O zaman ben atayım çöpümü. Attım. Pepee, seninki bitti mi? Bitti bitti Mete. Ben de atayım.
Benimki de bitti Mete abi. O zaman çöpünü atabilirsin. Hop. Oyunumuz çok eğlenceli. Gerçekten harika bir oyuncak seçmişim yahu. Çok güzel oyuncak seçmişim gerçekten de. Çok eğlenceli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.